Ateş ne yapıyorsun oğlum? Benim annem. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi. Hadi oğlum benim annem. Ateş beni biraz uzaktan görünce yabancıladı. Hadi suyunu da iç. Evet, günaydın arkadaşlar. Sayfamıza abone olup videolarımıza destek vermeyi unutmayın. Bugün yine bir çobanlık maceramızla sizlerleyiz. Hadi kızım, hadi. Hadi Kara. Güneşten dolayı biraz bulanık çıktı ilk görüntülerimiz ama yapacak bir şey yok. İdare edin artık, açıyı ayarlayamadım diyelim. Gidiyoruz. Ceren. Ceren de melekten ot çalma derdinde. Yani biz melek deriz, siz samanlık diyorsunuz sanırım. Haydi. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bugün yine Cevizli'ye gideceğiz arkadaşlar. Yine sudan getireceğiz. Bir dere maceramız olacak. Hadi Kara. Hadi. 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 Ateş gene kaşınma köşesine geçti. Kara hadi. Hadi kızım. En sonunda o merdiveni yıkacak. Ateş tamam oğlum hadi. Hadi oğlum. Hadi annem. Hadi yok evladım yavrum. Hadi. Ateş. Nasıl kaşınıyor? Ateş. Heh. Ateş hadi. Vallahi yıkacak bir gün. Hadi. Hadi oğlum. Heh. Evet, bizim çocukları yola koyup gitmek pek de kolay olmuyor. Hadi hadi. Kara. Bak güreşecek de az kalsın. Hadi. Ateş de nerede ne bulup da didişsem, çatsam diye vallahi fırsat kolluyor. Oğlum oralara dokanma annem. Oralar yıkılır yavrum evladım. Hadi. Hadi bebeğim hadi. Hadi bebeğim hadi. Hadi. Arkada kalanlar oldu gene. Ceren. Ada gel. Neyse ada gelir. Adadan yana sıkıntı yok. Gidiyoruz. Hadi. Haydi. Hadi. Şu mahalleye geçsek gene biraz rahatlayacağız da. Mahalleden çıkana kadar bayağı sıkıntı oluyor bizim için. Haydi. Bak hiç gidiyorlar mı bak. Vallahi zarla zorla götürüyoruz. Bizimkiler nazlı. Ateş gene buldu kaşınacak bir yerler kendine. Tamam oğlum yıkacaksın her yeri. Yıkım ekibi gibi bizim paşa. Hadi Ceren. Ateş Bey gene çapkınlık derdinde. Hele hele surata bak. Bak oğlum. <laughs> Tipini yerim annem hadi. Hadi bugün jelibon yiyeceksin. Hadi. Hadi. Hadi oğlum yok annem yapma tamam. Hadi. Hadi. Haydi. Ha. Bağırmadan da gitmiyorlar bunlar. Tamam Ateş hadi. Hadi bebeğim. Hadi oğlum. Acıkmış Ateş Bey. Hadi oğlum tamam. Hadi. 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 Hadi Ateş. Heh. Bir taraftan video çek, bir taraftan hayvanları sür derken bayağı bir zor oluyor bizim için. Ateş hadi. Hadi oğlum. Hala Ateş hiç kımıldamıyor. Hadi. Neyse Ceren'i alayım belki gelir. Hadi Ceren. Ceren. Ceren hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Haydi. Şöyle köyümüzün tamamını da göstereyim sizlere. Haydi oğluşum.
Neyse ki Ateş Bey biraz hızlandı. Bütün kızlar gidince en arkada o kaldı. <laughs> Şimdi hızlı adımlarla ilerliyor. İşine geldi mi çok da güzel koşabiliyor ama işine gelmesi lazım. Tam dedim gene bir ağaç buldu kendine. Tamam oğlum, annem kuruttun ağaçları yavrum evladım, yapma çocuğum yapma. Pörtlek gözlü oğlum. Hadi tamam Ateş. Ateş tamam hadi. Hadi kızlar gitti oğlum, hadi hadi. Vallahi yıktı gene. Tamam annem salladın ağacı yavrum evladım. Hadi hadi oğlum hadi. Hadi bakayım hadi Ateş tamam hadi. Hadi annem bekliyor, hadi kızlar bekliyor, haydi. Gidiyoruz sonunda. Nihayet gidiyoruz. Bir hayli zor oldu ama sonunda yola koyabildik arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi yavaş yavaş. Mahalleden çıktık, en azından şimdi nereye gideceklerini biliyorlar. Az önce ufak tefek atraksiyonlar atlattık. Ateş bir halamla karşılaştı. Yani pek güzel bir karşılaşma olmadı. Sonrasında Tuncu sürüyordum. Vallahi koşa koşa ilerlediği için bildiğin çayırın ortasında yere yapıştı. Neyse ki bir şey olmadı Tunç Bey'e. Gayet güzel gidiyor şu anda. Haydi! Ya bizim sadece tosunlar değil, inekler de sıkıntısı. Sıla orada ne yapıyorsun Sıla? Gitmiş köklerin dibine. Ateşin yaptığı hareketleri yapıyor. Hey Allah'ım ya. Haydi Ateş. Tamam oğlum. Tamam bebek Tom haydi. Hadi oğlum hadi bebeğim hadi annem hadi. Hadi yavrum evladım. Çiçeğim papatyam. Evet arkadaşlar, son tehlike arz eden yeri, yani ineklerin son girebileceği yeri de geçtiğimize göre artık rahat rahat Cevizli'ye doğru yol alabiliriz. Burası balık çiftliği. Şu an faaliyette değil ama yakında inşallah faaliyete geçecek. Bazen buraya da getiriyoruz otlamak için. Şu alt tarafta bayağı bir çayırlık alan var. Oraya otluyorlar. Ateş Bey zaten hiç gitmeye niyeti yok. Hadi oğlum. Annem. Gitmeyeceğim mi annem? Hadi gidek gidek. Bak kızlar gidiyor. Kara! Güreşiyorlar orada da. Hadi oğlum hadi bebeğim. Hadi. Hadi annem. Kimi aldın yanına da gitmiyorsun sen? Ada hadi. Hadi u Ada onu seviyormuş. Ben de diyorum Ateş niye oynamıyor? Hadi. Haydi. Neyse adayı sürünce Ateş de hareketlendi. Biraz tembeldir kendisi. Yani çok uzak araziye gitmeyi sevmiyor. Yakın olsun. Hatta otu önünde gelsin, karnı doysun, suyu da gelsin.
Ateşin istediği hayat. Ama arada çıkıp temiz hava alması gerekiyor. Bu yüzden dolayı sık sık dışarıya salmamız gerekli. Şu ileride son bir yol ayrımı da var arkadaşlar. Orayı da atladık mı artık zaten Cevizli'ye geldik sayılır. Bu arada Ateşin gitmeme sebebi, gitmek istememe sebebi, şu yakınlarda bir yulaf aldık arkadaşlar. Acayip güzel. İstiyor ki o yulaf gelsin, yiyeyim, içeyim. Hiç dışarı çıkmayayım, sineklerle sıcakla muhatap olmayayım. Ateşin derdi o. Hadi Tunç Bey. Hadi. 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 Anne Sıla'yı al ki diğerleri. Ya bak hele Tunç da babası kılıklı, bu da zamparalık peşinde. Hadi. Haydi kızlar. Vallahi ineklerimiz biraz yeşile çıktığı zaman malum dışkıları cıvık olduğundan dolayı bayağı pislendiler. Pislenmeyenler de var ama Ateş mesela hiç pisletmiyor kendisini. Ayrıca Ateşe diğerlerinden farklı bir bakım uygulamıyoruz arkadaşlar. Ateş zaten temiz bir hayvan. O yüzden pisletmez kendini kolay kolay. Bizim kızlar biraz pasaklı. İçlerinde en temiz olan şu anda Sıla'yla Irmak. Tunç'a bak ya. Sen ne yapıyorsun orada Tunç? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gitmiş bir tane <laughs> çalı bulmuş kendine. Onunla kavga ediyor. Babası kılıklı. Gel. Gel oğlum gel. Tunç delirdi. Yavrum evladım sen ne yapıyorsun tek başına orada? Yürü. Herkes gitti sen kaldın. Hadi. <laughs> Hadi. Babasını pek aratmayacak gibi. Geleceğin veliahtı. Tunç Bey. Bakalım bu sene e, kızana gelen ineklerden doğanların içinde ateşe benzeyen varsa yine erkek olursa saklayacağım. Yoksa da danaları saklamayı düşünmüyoruz. Damızlığa vereceğiz nasipse. Tunç aşağıdan oğlum. Tunç. Hele bak köpeklerin yüzünden oradan gitmeyecek şimdi. Hadi. Hadi oğlum hadi. Çakır çekil. Çakır çık. Tunç tamam hadi. Hadi oğlum hadi. Tamam Yaman tamam. Evet. Sonunda cevizlik yoluna girmiş bulunmaktayız. Vallahi gidene kadar zaten tık nefes olduk. Aç karnına hiç çekilmiyor. Ama en azından hayvanları toparlayıp sağ salim getirebildik şükür. Şimdi yine dereden geçme maceramız olacak.